Bakalım ne vuracak? yüzde yirmi bonusu da tutturduk. Domino. Domino ne vuracak? Yüzde kaç canı var lan? yüzde elli canı vardı. yüzde elli canı vardı. Oo, altmış k kanama. Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce Ziya Baba'yı istiyorsunuz biliyorum ve Ziya Baba'ya çok güzel bir video hazırladım. Yani böyle ucu ucunda, eli kulağında. Umarım önümüzdeki hafta sınav haftam. Ben niye bunları ko- Neyse, beynim durdu bir an. Neyse arkadaşlar, Ziya Baba'ya bir video çektim. Yani böyle umarım şaka videosu çektim. Tepkisini merak ediyorum ama kameraları nereye yerleştireceğim o sıkıntı. Hazırlık aşamasında şu anda. Ee, o videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, muhtemelen çoğu kişi istemeyen de var yani. Ne, adamı herhalde batıyor millete. Neyse.
Nine.
O video için bu videonun altına istiyoruz yazın. İkizimle videoda geliyor. O da çok yakında. Yani o da eli kulağında. Geldiği zaman da göreceksiniz. Bu videoda arkadaşlar altı yıldız bir karakteri yükselttim ki abi müthiş bir video oldu. Hakikaten harikulade bir video olduğunu düşünüyorum. İzleyin, görün. Başka bir şey demiyorum. Hadi videoya geçelim. Şöyle söyleyeyim, yani bu karakteri zaten çoğunuz biliyorsunuz ama altı yıldızlı olunca biraz anladınız. Neyse abartmayayım, o müthiş bir karakter ya. Tabii ki bu Domino arkadaşlar, Domino'yu yükselteceğim. Ya yükselteceğim zaten, altı yıldızım neyin var? Neyin var kardeş? Yani Domino'yu yükseltmeyip kimi yükselteceğim? Haydi hayırlı olsun. İkinci rütbeye attık. Bu videoda normalde atlatırım ama bu videoda şey yapacağım. Atlatmayacağım videoyu. Yani videoyu ne, nasıl yükseltiyorum hepsini basalım gitsin böyle bu arada. Normalde izoları basmayı çok tercih etmem ama şu an bir tercih edesim geldi yani. Karışık izoları bastım. Şimdi aa bu ne? Bu arada bak varmış ha, mutantların da süresi dolmak üzereymiş. on dokuzuncu rütbe oldu. Çok güzel. Bir daha gidiyoruz stok kısmına. Hepsini basmadım. Max al dedim. Bakalım ne olacak. Hop, yirmi beşinci seviye oldu. Güzel. Domino kopya olursa arkadaşlar daha etkili. Bak kopya Domino hakikaten e, ultra mega daha etkili bir karakter hale bürünüyor. Yani zaten karakterin kendisi sıkıntılı bir karakter. Domino kopya olursa bir de kritik başarısızlık veriyor. Şanslı şanssız olma durumu daha da artıyor vesaire vesaire. Bu yüzden diyorum ki Domino etkili bir karakter. Şöyle temelden de bir çarpalım. Çırpalım, ne varsa alalım.
Bir gidelim. Ondan sonra hızlıca şimdi otuz dördüncü seviye oldu. yirmi beşi bastık ve seviye arkadaşlar. Ee, neydi? otuz beş hayırlı olsun. Neydi diyorum. Beynim durdu ya. Neydi ne demek? Şimdi seviyeyi attık. Gidelim bir de dövüşe. Hadi dövüşe gidelim bir de. Neler olacak? Evet, tabii ki her zaman yaptığımız gibi kış askerine bir deneme yapacağız. Bakın arkadaşlar, normalde bu kurduğum kadroda ağır saldırıyla dövüşülür ama ben size e, ağır saldırı yaparak hiç ağır saldırı yapmayacağım. Önce birinci dövüşümü düz dövüşeceğim. İkinci dövüş full, full ağır saldırı. Full. Rekor bir deneme yapacağım. Bakalım kaç darbede indireceğiz. kırk bir darbe, kırk iki darbe, kırk üç darbe, elli darbe, altmış darbe, artık kaç darbe olursa güç boşalmasının da tam vaktinde yaptı güç boşalmasını. Kış askerine bak. Evet. E, blok yaptığımızda sıfır blok becerisi yazdığı zaman güç barımızın dolmasını da göz önünde bulundurursak. Şimdi deneyeceğim onu. Anlık bir bloklama yapacağım. Bakalım ne olacak. Anlık yaptım. Oo, güç barına bak. L üç patlattım, yüzde yirmi hasar. Bakalım ne vuracak. Sağlam bir hasar görecek miyiz? Ya bir şey vurmadı sanki. Bir şey vurmadı sanki. Yine de bir bakacağım. Aa, bin altı yüz kanama verdi. Bu arada darbe yediğimizde gördüğünüz gibi altı yıldız hakikaten fark ediyor ya. altı yıldız hakikaten fark ediyor. Bunun üç kırk beş olduğunu düşünemiyorum. üç kırk beşte neler ya. Bir de L iki patlatacağım. L ikide bakalım ne vuracak. Attım. bin vurdu. iki bin, altı bin. La bu ne ya? Hiç vurmadı. Hiç vurmadı ya. Bazen böyle aksilikler oluyor işte bak. Hiç istediğim bir şey yapmadı. Bunun ardından herhalde güzel bir şey yapacak ha. Onu gösteriyor. L üç atacağım. Yani özel saldırı üçü kullanacağım. Bakalım özel saldırı üçte ne olacak? Evet. Biraz güç paramızı doldurursak. Kış askeri de ölmemeye niyetli gibi dövüşüyor. Yani böyle çok durgun duran. Evet. Evet, sersemletmeyi verdik. Şimdi burada evet çok güzel. Yakaladım. Bakalım ne vuracak. yüzde yirmi bonusu da tutturduk. Domino. Domino ne vuracak? Yüzde kaç canı var lan? yüzde elli canı vardı. yüzde elli canı vardı. Oo, altmış k, on bir k kanama. on bir k. Aman Allah'ım, on bir k. Oba! Ne yaptın lan Domino?
Yani var ya yüz yirmi tane vurdu. Ama şimdi yüz yirmi vurdu ama ne vurdu be? on bir K kanama. üç kırk beş düşünsene yirmi K kanatıyor. Daha yükseğini de vurabilir ha. Ama on bir K kanama da kayda değer bir kanamaydı. İyi de öldür hakkını yeme kardeşim. Ağır saldırı dokuz K. iki bin altı yüz yakma. Bakalım rekora gidecek miyiz? otuz mu? otuz bir mi? otuz iki mi? elli mi? altmış mı acaba? Yani bir elliyi görürsek güzel bir. kırkı görürsek tadından yenmez. otuzu görürsek şov olur. Ama sağlam vurması lazım Domino'nun. sekiz darbede yüzde seksen üç bir canı gitti. Yani yüzde seksen üç canı kaldı. Güzel, üç bin altı yüz doksan dokuz. Bir ağır saldırı daha. on ikinci darbede yüzde yetmiş üç canı kaldı. Yedik. Bu arada tekmeyi yedik. Bir ağır saldırı daha güzel. Bir daha yaptım. on iki K üç bin üç yüz yakma. Çok iyi. Ya zaten bu sinerji oyunun bence en iyi sinerjileri içerisinde ilk beşe girer. Bakalım. yüzde yirmiyi tutturaydık iyiydi be. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane vurdu. Keşke vurmayaydım bu dokuz vuruşu. Hiç kanama da vermedi. Vicdansız, merhametsiz. Hiç kanama vermedi arkadaşlar. Yani kanamanın değeri çok düşük. Bir yedi sekiz K verseydi hiç değil mi yine şovun dibini görebilirdik. Şöyle. Aa, yakaladı. Yakaladı beni. altı yıldız domino neler yapıyor? Oo, dört K'ya dokuz K. Bakın bu sinerjiyle bu şekilde hayat kurtarabilecek bir sinerji. Dövüşmeniz bile yeterli yani o derece. Evet, kaçışı da kendi yaptı. bir ile iki kritik kanadı. Oo, üç bine beş bin, üç bine beş bin kanamaya gel, kanamaya gel. Kaç tane vurdu? Bakalım kaç vuruş yaptık. Kaç vuruş yaptık? Ka ah be, dokuz çıkarsam otuz iki darbe. Özel saldırıyı, özel saldırıyı hesaba katmayacağım. dokuz çıkarırsak otuz iki darbede finish yaptı ya. Güzel. Hadi otuz beş olsun ama kırk bir yazarız ya. kırk bir. Velhasıl kelam altı yıldız dominomuz hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel zevk aldığım bir video oldu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dominomuz hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.